Milli Eğitim Bakanlığı'nın projesi kapsamında Türkiye'nin seksen bir ilindeki meslek liselerinde fırın ustaları yetişiyor. Kocaeli'deki iki lisede uygulama hayata geçirildi. T R T Haber muhabiri Halit Yılmaz üretimin başladığı Kartepe Akçakoca Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden şimdi ayrıntıları aktaracak bizlere.
Kocaeli'nin Kartepe ilçesinde kurulu bulunan Akçakoca Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin fırınındayız. Burası unlu mamuller ve ekmek üretimi noktasında bir uygulama atölyesi. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Türkiye genelinde seksen bir ilde yaklaşık yüz fırın açılacağını ve burada öğrencilerin Mesleki ve Teknik Anadolu Liseleri bünyesindeki bu fırınlarda mesleki eğitimler alacağını söylemişti. İşte o fırınlardan ikisi Kocaeli İl Milli Eğitim bünyesinde Kocaeli'nde açıldı ve burası o fırınlardan en önemli ve en kapsamlarından birisi, Kartepe'de bulunan Akçakoca Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Peki neler oluyor burada, hemen onu söyleyelim. yüz öğrenci, toplam üç yüz yirmi öğrencisi var bu lisenin. Bunlardan yüzü unlu mamuller ve fırın alanında çalışıyorlar ve her gün yüzlerce ekmek üretiyorlar. Hamurla, unla başlıyor. Hamur sonrasında kestart makinesinde kesilip tartılıyor ve sonrasında rol ekmek diye paketli hazır ekmek modelinde ekmekler üretiliyor. İşte burada o yüz öğrenci okula başladıklarının ilk iki yılı teorik eğitimler, sonrasında ise pratiğe döküp bu işi sahada görüyorlar. Burası profesyonel bir fırın işletmesi ve okulun bünyesindeki bu işletmede rol ekmeğin dışında çok çeşitli unlu mamuller, pastası, böreği, kuru pastası, diğer ürünleri de burada üretebilme kabiliyetlerine sahip. Tabii öğrenciler dört yıl okuyorlar ve okuldan mezun olduklarında bir diploma alıyorlar ki her lise öğrencisi mezun olabildiğinde almış olduğu bir diploma. Onun yanında almış olduğu ustalık belgesiyle ustalık yapabiliyor ve buradan mezun olduklarından da hemen iş yeri açma belgesine sahip profesyonel elemanlar oluyor. Hemen şunu söyleyelim, özellikle burada yetişen öğrenciler ara eleman değil, sektörde aranan eleman diye nitelendirirsek en doğru isimlendirme olur. Ama onun dışında sektörde çalışan kişiler bugüne kadar ustalık veya çıraklık belgesi almadılarsa burada gelip eğitime tabi tutulup o belgelerini de alabilme imkanına sahip Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu bu çalışmayla birlikte. Dediğim gibi Bakan Mahmut Özer Türkiye genelinde seksen bir vilayette yüze yakın fırın açılacağını söylemişti ve bu fırınların temel amacı eğitim, kaliteli, nitelikli eleman yetiştirmek. Tabii neler var sorusunun cevabını da kameraman arkadaşım Hayrettin Kavi gösterecek. İşte burada peynirli poğaçadan tutun sade poğaçasına kadar Ve köy ekmeğinden tutulup tava ekmeğine, diğer taraftan rol ekmeklere kadar, simitlere ve birçok açmalara kadar birçok ürünü burada görebilmek mümkün. Dediğim gibi öğrenciler normal şartlarda buraya eğitime geliyorlar. dört yıl lise eğitiminin ilk iki yılı teorik, son iki yılı ise bu profesyonel fırında pratik eğitim ve o pratik eğitimde yapmış oldukları üretimlerle mezun olduklarında aldıkları diploma ve belgelerle birlikte Türkiye'de sektörün aranan elemanları oluyor diyelim ve bu güzel fırından, mis gibi kokan fırından ki o kokuyu size iletemiyoruz ama sözü tekrar size bırakalım.